Evet arkadaşlar, T Y T soru çözüm kampımızın on yedinci gün videosu ile sizlerle beraberim. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Birinci soruda bize bir fotoğraf vermişler. Amisos mezarında bulunan altın takıyı göstermişler. Samsun'da bulunan Amisos kenti İonya uygarlığındaki Milet şehir devletlerinin bir kolonisi olarak milattan önce altıncı yüzyılda kurulmuştur. Buna göre Amisos toplumuyla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar bir mezarda bir eşya bulunuyorsa, bir takı bulunuyorsa o şunun göstergesidir. Öldükten sonra yaşamın var olduğuna, yani ahiret inancının var olduğuna inanıyorlardır. Çünkü eşyalarıyla beraber görülüyorsa, takısıyla beraber gömülüyorsa tekrardan dirileceğini ve bu eşyaları kullanacağını düşünüyor. Şimdi A şıkkına baktığımızda zaten ölümden sonra yaşamın olduğuna inandıkları, yani ahiret inancından bahsediyor. Zaten aradığımız cevabı A seçeneğine ulaşmış olduk. Şimdi mesela B'ye bak. Temel ihtiyaçların üretime öncelik verildiğini. Arkadaşlar altın e, takı bir temel ihtiyaç değildir. Eğer Dilan Polat değilseniz, kahvenizde altın tozu içmiyorsanız tabii ki de temel ihtiyaç değildir. E, baktığınız zaman konar göçer yaşam tarzını da göstermez. Yazıyla alakası yok. E, soy üstünlüğüne dayalı siyasi otoriteden de bahsetmediğine göre diğerlerini eliyoruz. Ahiret inancı olan doğru cevabımız A seçeneği. Gelelim ikinci soruya. Diyor ki Orhan Gazi Bizans'ta yaşanan taht kavgalarında kayınpederi olan Kantakuzen'e yardım etmiş ve tahta geçmesini sağlamıştır. Daha sonra Balkan topraklarında zor durumda kalan Bizans, Sırplara karşı Orhan Gazi'den bir kez daha yardım istemiş ve karşılık olarak Gelibolu'daki Çimpe Kalesi'ni Osmanlılara vermiştir diyor. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi Bizans Osmanlı askeri gücünden faydalanmış mı? Evet, faydalanmış. Zor duruma düştüğünde bizden yardım istemiş. Biz de kendi çıkarlarımızı ön planda tutaraktan onlardan bazı alacaklarımızı alıp yardım etmişiz. Şimdi B'ye bakalım. Osmanlı Rumeli topraklarına geçme fırsatına sahip olmuştur. Evet. Nereden anlıyoruz? Çimpe Kalesi'nden. Çimpe Kalesi Rumeli'deki bizim ilk toprak parçamızdır. Bu kaleyi kullanıp zaten Rumeli fetih noktasında kullanacağız buraları. Şimdi C şıkkına bakalım. Balkan topraklarının hakimiyeti Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. İşte yanlış olan seçenek C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, Çimpe Kalesi'ni kullanaraktan batı yönünde ilerleyeceğiz. Ama e, bu olay Balkan topraklarının tamamının bizim kontrolümüze geçtiği anlamına gelmiyor. Şimdi D şıkkına bakalım. Osmanlı Bizans'ın iç işlerine karışmış mı? Evet, taht kavgalarına müdahale etmiş sonuçta. E şıkkında diyor ki Bizans Osmanlı'yı Balkan devletlerine karşı denge unsuru olarak kullanmıştır. Buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Bu dengeyi sağlamaya çalışmışız. O halde cevabımız C seçeneği olacak.
Sıradaki sorumuz üçüncü soru. Fransız İhtilali ile eşitlik, özgürlük, ulusçuluk, ulusal egemenlik, demokrasi, laiklik, adalet gibi düşünce akımları ve kavramlar dünyaya yayılmıştır. İhtilalin ortaya çıkarmış olduğu bu düşünce akımları günümüze kadar uzanan büyük değişikliklerin ve gelişmelerin yaşanmasına yol açmıştır diyor. Bu bilgiler doğrultusunda yakın çağda yaşanan durumlarından hangileri ihtilal fikirlerin etkili olduğu söylenebilir diyor. Şimdi ihtilalle alakalı birçok düşünce dünyaya yayılmış ve dünyada bazı değişiklikler meydana getirmiş. Mesela halk iradesine dayalı yönetimler, yani millet egemenliğine dayalı e, devletler kuruldu mu? Evet. O halde bire ulaştık. Sömürge halinde yaşayan e, milletler bağımsızlık mücadelesine girişti mi? Evet. Özellikle milliyetçilik düşüncesinden etkilendiler. Her devlet bağımsız olmalı düşüncesinden etkilendiler ve yeni yeni bağımsız ulusal devletler kurdular. Şimdi üçe baktığımızda tek ulusa dayalı devletlerin kurulması. Çok e, e, uluslu imparatorluklar bu dönemde yıkılıyor. Milliyetçilikten ötürü ulusal tek tek milli devletler kurulduğuna göre o zaman üçü de alabiliriz. O halde bir, iki ve üç, yani E seçeneği aradığımız cevap. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazların yönetimi Milletler Cemiyeti'nin garantisinde Türkiye'nin başkanlığındaki uluslararası bir komisyona bırakılmış ve Boğazların her iki yakası da silahsızlandırılmıştır. Bakın bu egemen devlet anlayışına aykırı bir durum. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde ise Boğazlar Komisyonu kaldırılmış, yetkileri tamamıyla Türk devletine bırakılmış. Boğazlardaki askersiz bölüm kaldırılmış ve Türklerin burada istediği kadar asker bulundurulmasına müsaade edilmiştir diyor. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi Lozan'da Türkler lehine alınan kararlar Montreux Antlaşması'yla değiştirilmiştir. Aksine tam tersi olmuştur arkadaşlar. Lozan'daki olumsuzluklar kaldırılıp Montreux'de düzeltilmiştir. O zaman biri eliyoruz arkadaşlar. İkiye bakalım. Lozan Antlaşması'nda Boğazlardaki Türk çıkarlarını koruyamamıştır diyor. Evet, e, Lozan'da komisyonun var olması bizim çıkarlarımıza aykırıdır. O zaman ulaşabildik. Üçe bakalım. Montreux Sözleşmesi Türkiye'nin jeopolitik önemini arttırmıştır. Evet, e, Boğazlar'da tek söz sahibi biz oluyoruz. Haliyle bizim önemimiz de artmış oluyor. O zaman iki ve üçe ulaşabildiğimize göre dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Şimdi de gelelim günün son sorusu olan beşinci sorumuza. Mustafa Kemal sinema öyle bir keşiftir ki bir gün gelecek barutun, elektriğin ve kıtaların keşfinden çok dünya medeniyetlerin veçesini değiştireceği görülecektir. Sinema dünyanın en uzak köşelerinde oturan insanların birbirlerini sevmelerini, tanımalarını temin edecektir. Sinema insanlar arasındaki görüş ve düşünüş farklarını silecek, İnsanlık idealinin tahakkukuna en büyük yardımı yapacaktır. Sinema layık olduğu ehemmiyeti vermemiz lazım demiş. Şimdi diyor ki buna göre Mustafa Kemal sinemanın aşağıdakilerden hangisine katkı sağlayacağını savunmuştur. Bakın insanların birbirini sevmesini sağlayacakmış, insanlar arasındaki görüş, düşünce farklarını ortadan kaldıracakmış. O halde arkadaşlar evrensel kültürel değerlerin oluşmasına da katkı sağlayacaktır. O halde aradığımız cevap B seçeneği olacak. Bakın A'da diyor ki sanatsal faaliyetlerin Avrupa'da yayılmasına. Sadece Avrupa'dan bahsetmiyor, bütün dünyadan bahsediyor. Milli kimliklerin önemini kaybetmesine bahsetmiyor. Neden önemini kaybetsin ki milli kimliğini? Edebi eserlerin daha çok okunmasını, edebi eserlerden bahsetmemiş. Ya da din alaka, ile alakalı hiçbir şeyden bahsetmemiş. Ama evrensel kültürel değerlerin oluşacağını, bu insanlar arasındaki ayrımın kalkacağını söylemiş. O halde aradığımız cevap B seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle Bilgi Sarmal Yıldızlar Yarışıyor serisinin on yedinci denemesini de beraber çözmüş olduk. Ö S Y M ayarındaki bu soruları çözmenizi, videoları durdurarak önce kendiniz çözmenizi, anlamadığınız noktalarda da Fatih Hocanızın çözümlerinden destek almanızı tavsiye ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sosyal Kare ile kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlarım, Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor adlı yirmi beşli T Y T denemesinin on yedincisine geldik. Şimdi arkadaşlar çözümlere geçeceğim ama öncesinde lütfen sorular önünüze geldiğinde soruyu durdurun. Kendi çözümünüzü yapın, cevabınızı işaretleyin, ondan sonra çözümleri izleyin ki yaptığımız çalışma daha faydalı hale gelsin. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, bu sorumuz bitki formasyonlarıyla yani bitki türleriyle ilgili bir soru. Bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Numaralandırılan alanlarda yaygın olan ağaç formasyonu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bir numaralı bölge Brezilya'da Amazon Havzası'nın olduğu yer. Orada ekvatoral iklim var. E, ekvatoral iklim bitki örtüsü uzun boylu, geniş yapraklı tropikal yağmur ormanlarıdır. iki numaralı yer Güneydoğu Asya, Hindistan'ın olduğu yer. Orada muson iklim var. Muson iklim bitki örtüsü kışın yapraklarını döken muson ormanlarıdır. üç numaralı bölge Rusya'nın kuzeyinde Sibirya'da altmış enlemleri civarında. Orada sert karasal iklim var. Sert karasal iklimin bitki örtüsü iğne yapraklı dünyanın en yakışıklı ormanları yani tayga ormanları var. Yani üç tayga, iki muson, bir ise yağmur ormanları. Cevabımız da bu durumda nedir? A şıkkı diyoruz. Evet, oldukça güzel bir soru. Şöyle sormuşuz. Türkiye'de peri bacaları ve kırgı bayırlar Kapadokya ve çevresinde oldukça yaygındır. Bu durumun oluşmasında bu alanın özelliklerinden hangileri etkili olmuştur? Şimdi arkadaşlarım, peri bacaları ve kırgı bayır türü araziler volkanik arazilerde akarsu ve sel sularının etkisiyle oluşmuş ilginç şekillerdir. Şimdi volkanizma dediğimize göre arazi yapısının etkisi var mıdır? Evet vardır. Akarsu rüzgar dediğimize göre iklimin etkisi var mıdır? Evet vardır. E bu durumda cevabımız nedir? iki ve üç yani C şıkkı diyeceğiz.
Mutlak konumun ya da kapalı havza olmasının bunda çok büyük bir etkisi var mıdır? Hayır, yoktur. O yüzden bir kez daha söylüyorum. Cevabımız nedir? C şıkkı. Peri bacaları ve kırgı bayırlarının oluşumunda hem iç kuvvetler hem dış kuvvetler etkilidir. İç kuvvetler derken özellikle volkanizmayı, dış kuvvetler deyince akarsu, rüzgar ve sel sularını kastediyoruz. Cevabımız neymiş? C şıkkı diyoruz. Sorumuz yerleşmelerin yeryüzünde dağılışı ile ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada numaralarla gösterilmiş beş bölge ve bu bölgenin dördüne ait yerleşim özellikleri verilmiştir. Buna göre haritada numaralarla gösterilen bölgelerden hangisinin yerleşim özelliği yoktur? Verilenlere bakalım. Sıcaklık ortalamasının çok düşük olmasından dolayı yerleşme yoğunluğu azdır. Şimdi sıcaklık ortalaması çok düşük dediğine göre burası kutuplara yakın bir bölgede olması lazım. Verilenlerden hangisi kutuplara yakın bir bölgede? bir numaralı yer. Dolayısıyla bir gitti. Bataklık ve ormanlık alanların geniş alan kaplamasından dolayı yerleşme yoğunluğu azdır. Şimdi bataklık ve ormanlık deyince aklımıza önce ekvator gelir. Verilenlerden hangisi ekvator üzerinde? iki numaralı yer. Dolayısıyla iki de gitti. Sanayinin ve ticaretin gelişmiş olması nedeniyle yerleşme yoğunluğu fazladır. Verilenlerden hangisinde sanayi ticaret fazla? üç numaralı yer. Amerika'nın doğusu, Appalaç Dağları, Göller Yöresi dediğimiz yer. Dolayısıyla üç de gitti. Su kaynakları ve verimli tarım alanları nedeniyle yerleşme yoğunluğu fazladır. Verilenlerden hangisinde su kaynakları ve verimli tarım arazileri var? Bengal Körfezi'nin olduğu yer, Güneydoğu Asya. Yani dört de gitti. E bu durumda beş ile ilgili bilgi verilmemiş. Orada ne var? Avustralya'nın ortasında Victoria Gibson çölleri var. Burada da yerleşmeleri azdır. Neden? Kurak olduğu için. Ama bununla ilgili bilgi verilmemiş. O yüzden cevabımız E şıkkı diyoruz. Sorumuz Türkiye'de afetlerin dağılışı ile ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. İklim ve yer şekilleri dikkate alındığında numaralı alanların hangisinde heyelan olayının görülme sıklığı daha fazladır? Şimdi arkadaşlarım heyelan nerede görülür? Eğim ve yağışın fazla olduğu yerlerde. Peki Türkiye'de eğim ve yağış deyince ilk aklımıza gelmesi gereken yer neresidir? Tabii ki Doğu Karadeniz. Türkiye'de heyelan en çok Doğu Karadeniz'de, özellikle ilkbahar aylarında görülür. Neden? Kar erimelerinden dolayı. Şimdi bakıyorum bir numaralı yer Tuz Gölü çevresi, hem yağış az hem de eğim az. iki numaralı yer Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağış az, eğim az. beş numaralı yer Marmara'da Ergene Havzası'nın olduğu yer dümdüz, yağış az. üç numaralı yer Akdeniz iklimi, çok fazla yağış yok. Dolayısıyla arkadaşlarım buralarda heyelan riski çok fazla olmaz. Bir de erozyon şu dört numaralı yerde ise heyelan olur. Heyelanla erozyonu lütfen karıştırma. Heyelan yağışın fazla olduğu yerlerde, erozyon ise kurak yerlerde görülür. Bunu da ekstradan bilmiş olalım. Cevabımız neymiş? dört, yani D şıkkı diyoruz. Evet, bu sorumuz afetlerin sınıflandırılması ile ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki afetler ile bu afetlerin oluşum kökenleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım A şıkkında hortum meteorolojik demiş. Evet, hortum ani basınç farkı sonucunda oluşan ve dönerek hareket eden rüzgarlardır. Rüzgar dediğimiz şey meteorolojik bir olaydır. Bu doğrudur. B şıkkına bakıyorum deprem. Evet, deprem, volkanizma gibi olaylar jeolojik kökenli doğal afettir. Bu da doğrudur. C şıkkına bakıyorum salgın hastalıklar biyolojik. Evet, bakteri ve virüslerin oluşturduğu bu tür hastalıklar biyolojik kökenlidir. Bu da doğrudur. Orman yangınları teknolojik demiş. Hayır, orman yangınları daha çok meteorolojik kökenli bir afettir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız D şıkkı olacak. Son olarak E şıkkına bakıyorum. Taşkın hidrolojik demiş. Evet, ne taşar? Akarsu taşar, göl taşar, deniz taşar. E bu da nedir? Hidrolojik kökenli bir afettir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız bu durumda neymiş? D şıkkı diyoruz.
Felsefe Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın yirmi beşli Sosyal Bilimler Denemesi'nin on yedinci denemesini çözmek için toplanmış bulunmaktayız. Hadi başlayalım ve güzel güzel çözelim. on yedinci denememizin ilk sorusuna baktığımızda verilen bir parça var. Biz de bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir onu bulacağız. Hadi bakalım. Diyor ki evren rastlantısal olaylar bütünü değildir. Aslında İlk cümle ne kadar etkili? Evren başıboş değildir. Öylesine yaratılmamıştır. Evrende bir düzen vardır diyor hocam. Her neyse bir cümleden bir şey, bir sürü şey çıkarmayalım ve devam edelim. Oluşumunda bir düzen, ahenk bulunmaktadır. Gezegenlerin düzenli şekilde hareket etmesi, toprağa düşen tohumun ağaca sonrasında meyveye dönüşmesi, gündüz ve gecenin birbirini izlemesi gibi birçok değişim bir düzen içerisinde gerçekleşmektedir. Nasıl ki bir arada bulunan demir, çimento ve kum kendiliğinden ev haline gelmiyorsa, bunları birleştirecek bir güce ihtiyaç duyuluyorsa evrendeki düzende de kendi kendine ortaya çıkmış olamaz. Bu düzen evrenin oluşum nedeni olan bir gücün varlığını da zorunlu kılmaktadır. İşte bu da Tanrı'nın kendisidir. Yani evrenin bir yaratıcısı vardır. Evren kendiliğinden oluşmamıştır. Net olarak ifade ettiği bu hocam. Şimdi bakalım hangisine ulaşılabilir? Evrenin oluşumu birdenbire rastlantısal olarak mı olmuş? Hayır hocam. Evrendeki bu düzen insan yaşamıyla sınırlıdır. Yani insanlar öldükten sonra evren bitecek mi? Öyle bir şey yok hocam. Hatta burayı çizelim, silmeyelim hocam. Doğada sürekli bir değişim var mıdır? Vardır. Değişimin D'sinden bahsettik mi? Hayır hocam. Evrendeki düzen Tanrı'nın varlığının, yaratıcının kanıtı mıdır? Kanıtıdır. O halde cevap D şıkkıdır. Geçtik on ikinci soruya. on ikinci sorunun Protagoras'la ilgili olduğunu görüyorum. Protagoras kimdir hocam? Sofisttir hocam. Nefes de alalım bu arada. Sofistler yani Protagoraslar neyi savunuyorlar onu söyleyelim. Sofistler der ki her şey görecelidir, her şey insana göre değişmektedir. Protagoras insan her şeyin ölçüsüdür der. Yani bilgi de, doğru da ya da herhangi bir ahlaki ilke de kişinin algılarına, kültürüne ve toplumuna göre değişir. Kesin net bir bilgi yoktur. Evrensel ahlak yazısı yoktur. Özetledik mi? Özetledik. Peki neye ulaşabiliriz? Bakalım hocam. Varlık sürekli değişim içermektedir diyen kişi Heraklitos'tur hocam. Doğruluğun ölçütü mutlak akıldır diyen kişiler rasyonistlerdir. Bunlara göre doğru kesin bilgi yoktur hocam. Ahlaki eylemin belirleyici ölçüsü davranıştır. Hayır hocam. Bilgi kişilere göre değişir. Net kesin bir bilgi yoktur. Ne kadar çok kişi varsa o kadar doğru, o kadar çok görüş olabilir. Biz buna göreceli yaklaşım diyoruz.
Unutma, Protagoras'ı, sofistleri gördün her yerde diyeceksin ki bilgi görecelidir. Kesin net doğru bilgi yoktur. Hadi gelsin on üçüncü soru. on üçüncü sorumuzda bir şiir var. Peki bu şiir kimin? Baştan söyleyelim. Halil Cibran'ın bir şiiri. Biz bu şiirle aşağıdaki özgün görüşleri, yani izimleri, akımları biz ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Bakalım hangisiyle paralellik gösteren bir durum söz konusudur. Şiire bakalım. Diyor ki çocuklar sizin çocuklarınız değil. Onlar kendi yolunu izleyen hayatın oğulları ve kızları. Sizin aracılığınızla geldiler ama sizden gelmediler. Onlara sevginizi verebilirsiniz, düşüncelerinizi değil. Çünkü onların da kendi düşünceleri vardır. Bedenlerini tutabilirsiniz, ruhlarını değil. Çünkü ruhları yarındadır, gelecektedir. Yani evet, bizler çocukları dünyaya getirebiliriz ama çocukları tam olarak şekillendiremeyiz. Yani onların özünü belirleyemeyiz. Onlar seçimleriyle kendilerini var ederler. Geleceklerine doğru attıkları her adımda kendilerini var ederler. Bir insanın özünün önceden belli olmaması, kendi eylemleriyle kendini var etmesine ne diyoruz? Varoluşçu akım diyoruz. Yani varoluş özden önce gelir diyen yaklaşım hangisidir? Satır'ın varoluşçudur. Çok güzel de bir soru olmuş hocam. on dördüncü soruya geldik. Diyor ki bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Parçamıza bakalım. Felsefe öğrenmek, ahlakımızı düzenlemek ve bu dünyadaki yaşamımızı yönlendirmek için adımlarımıza yön veren gözlerimizden çok daha gereklidir. Varlığın başlıca bölümü ruh olan insanların temel düşüncesi, ruhun gerçek besini olan bilgeliği arama yolunda başarılı olacaklarından umutlansalar ve bu hangi yani bunu hangi ölçüde gerçekleştirebileceklerini bilselerdi, kuşkusuz kendilerini araştırmaya vermekten çekinmezlerdi. Nedenli soylu ve yüce olursa olsun ve nesnelere nedenli daha çok bağlanırsa bağlansın, daha büyük bir iyilik isteğiyle duyulardan yüz çevirmeyen hiçbir ruh yoktur. Çoğu zaman iyi olanın ne olduğu bilinmesi de. İlginç, güzel bir parçaymış, bir bakalım. Şimdi felsefe akıl ve mantık ilkelerine uygun olmalıdır diye bir cümle geçti mi parçada? Hayır, böyle bir şeyden bahsetmedik hocam. Ama şundan bahsettik. Bilgeliği aramaktan bahsettik. Bilgeliğin fiziksel olarak gözlerimizden daha değerli olduğundan bile bahsettik. Felsefenin çok önemli bir arayış olduğundan bahsettik. Ama felsefenin akla ve mantığa uygun olmasından bahsetmedik hocam. Peki devam edelim. İnsanların temel amacı bilgi aramak mıdır? Evet, bakın burada var hocam. Peki felsefe insanın ahlakını düzenleyen bir sistem midir? Bakın burada var hocam.
Peki felsefe insanın yaşamına yol göstermeyi amaçlar mı? Evet. Yön veren gözlerimizden diyor daha çok gereklidir. Yaşamımızı yönlendirir diyor hocam. Peki devam edelim. İnsanlar bilgeliğe ulaşmak yolunda umutlu olmalılar mıdır? Bakın burada umutlansalar derken bunu kastediyor. O halde cevap net olarak A şıkkıdır. on beşinci sorumuza bakalım. on beşinci sorumuz İbn Tufeyl'in Hay bin Yakzan adlı eseriyle ilgili bir soru. Bu soruya da dikkat etmenizi isterim. Çünkü değerli arkadaşlarım, Hay bin Yakzan'ın eseri son zamanlarda çok fazla vurgulanmaya başlandı. Bu bir ütopyadır. Hatta bunun çizgi filmi bile var. Burada Hay diye bir karakterimiz var. Kendisi kaybolmuş bir birey. Burada yaratıcı arıyor, evreni arıyor. Ormanda kaybolmuş bir çocuk düşünün ve bu çocuğun yaratıcıyı arama arayışını hayal edin. Şimdi bakalım ne sormuş bize? Demiş ki İbn Tufeyl'in Hay bin Yakzan adlı eserinde baş kahraman olan Hay'ın bu ifadeleri hangisini kanıtlamaya yöneliktir bakalım. Bütün bu etrafımda gördüğüm her şey kendiliğinden var olmuş olamaz. Bunların bir sahibi, bir yöneteni olmalı. Bana ellerimi veren, içime sevgi koyan biri mutlaka olmalı. Ama onunla karşılaşamıyorum. O nerede? Bütün hayvanların ne yapacaklarını öğreten, onun içine kendisini bulduracak bir ipucu koymuş olamaz mıydı? Olmaz mıydı diyor. Belki de düşüncede gizliydi. Evet, her şey sanki düşüncede vardı diyor. Burada neyi kanıtlamaya çalışıyor? Burada diyor ki hiçbir şey kendiliğinden var olmuş olamaz. Bunları var eden, yönlendiren bir yaratıcı olmalı. O da Allah'ın kendisidir. Şimdi bakalım. A şıkkı insanın davranışlarında özgür ve sorumlu olması gerektiğine vurgu yapmadı hocam. İnanç ve akıl bağının bilgi oluşturduğundan da bahsetmedi. Evrende var olanları anlayıp hakikatin aranması gerektiğinden bahsetti. Yani aklımızı kullanarak, düşünerek evrenin neden, niçin var olduğunu araştırmamız gerektiği vurgulandı ve biz bunu araştırırsak hakikati, gerçeği anlarız. Gerçeği anladığımızda ise şunu görürüz: var olan her şeyin sebebi Allah'ın kendisidir diyelim. Burada soru çözümümüzü, denememizi bitirelim. Bir sonraki denemede görüşelim. Hoşça kalın.